Ebeveyn yatak odamızda son derece güzel, geniş, on iki kapaklı bir gömme dolap olup inanılmaz ferah, geniş, güzel, begonvil dolu bir terasa çıkıyoruz. Bu terasımız gerçekten çok keyifli. Direkt Gündoğan Kızılburun tarafındaki manzaramıza bakıyor. Normalde manzaramız çok daha büyük. Biliyorsunuz resimlerde küçük çıkar. Müstakil havuzumuz, terasımızın genişliği. Bu terasımızda çamaşırlarımızı asıp hiçbir şekilde hiçbir komşumuzun görüntüsünü bozmadan keyifli yaşayabilme imkanı sunuyor.
Seize printemps, petite fleur d'amour, tu fleuriras toujours pour moi. Quand la vie par moments me trahit, tu restes.